En son şiirim şu. Yazılalı hemen hemen bir sene derdi. 8-9 aya vardı. Mart, Nisan arasında o sıralarda yazmıştı. Ondan sonra da zaten başıma yük kalmadı ki. Derdim türlü türlü, yoktur ilacım. Hiçbir türlü bulamadım dermanı. Bir dost bulup dem sürmekti amacım. Gam kasafet çevreledi her yanı. Kalemi kırılsın bunu yazanın. Söyler söyler derdi bitmez o zaman. Çağır bağır, emir onun söz onun. Yazan katip böyle yazmış fermanı. Bir bahtı karayım gülmedi yüzüm. Neşeli görünür, kan ağlar gözüm. Kış misali geçti baharım yazım. Kaldırmadı başımdaki dumanı. Dünya dedikleri bir büyük handır. Veysel durmaz ağlar bunca zamandır. Az yaşa çok yaşa sonu virandır. Bir gün göçüm çeker ömür kervanı. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Cümleten hakkınızı helal edin. Selam saygı hepinize. Gelmez yola gidiyorum. Ne karaya ne denize. Gelmez yola gidiyorum. Ne şehre ne bir köye. Ne yıldıza ne de aya. Uçsuz bucaksız bir deryaya. Gelmez yola gidiyorum. Gemi bekler limanda. Tayfaları hazır onda. Gözüm kalmadı cihanda. Gelmez yola gidiyorum. Eşim dostum, yavrularım, işte benim sonbaharım. Veysel karanlık yollarım, gelmez yola gidiyorum.
Diğer beni tanıyan sevenlere hepine çok çok selam. Elden gelecek bir şey yok. Hepimiz uğrayacağız. Anamız babamız uğramış bu yola. Cenab-ı Allah imanı salihlerden ayırmasın. Yoksa başka türlü kaçamak yolu yok.
Selam saygı hepinize, gelmez yola gidiyorum. Ne karaya ne denize, gelmez yola gidiyorum. Ne karaya ne denize, gelmez yola gidiyorum.